Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dolaşımda Akai oynayacağım. Maça biraz geç girdim. Daha doğrusu geç girmedim. Maça zamanında girmek zorundayız da kayıtta bir sorun oldu. Maçı geç başlattım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şöyle hemen Glu'ya bir yardıma gidelim. Daha doğrusu Badang'ımıza.
Parti zamanı.
Kaplumbağaya gelirsen mutlu olurum. Ben şöyle görüşü vereceğim. Kanalıma bu yani biraz geç oldu ama abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle Gus'un önünü keselim. Güzel Bada. O daha gelemez. Hala deniyor. Oğlum ama buraya ne yapıyorsunuz?
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yaptılar?
Katledildi.
Gören varsa yani tamam, Angela'yı kovaladılar da. Gerek mi vardı? Gus varken bence gerek yoktu. Gus daha önemli. Ben öyle düşünüyorum. Skorum biraz kötü başladı. Demin maviyi çaldık. Maviyi çalarken ya yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Gel buraya. Tamam, çık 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 çık. Şuraya toplan. Onu bari alalım. Tamam, çıkalım çıkalım. Çıkalım. Taş attım. Güzel güzel. Biraz geriye doğru. Tamam, ondan bana bir zarar gelmez. Buraya bir parlak mı alsam? Athena alayım. Athena daha çok işimi görür. ADC'ye doğru yöneleceğim. Şunu gel, bunu alalım. Al kankam, sen al. Sen al şuradan. Ben hemen şuraya bir pusuya gidiyorum. Görüş vermeden.
Olmaz ki. Coşalım hadi.
Kankam ne yapacaksın? Aldın onu ama onu alman lazım. O kadar girdim yani. <laughs> Onu da alırsın. Giriyorum, tanklıyorum, çıktım. Aa, üzdü. Üzdü, onu alsaydım Word'tü de. Kimi düştü?
Bu dünya delirmiş sanki.
Avlandı oradan Gus tarafından. Gustar'ını düşürdük ama Gustar'ı yine iyi oynuyor bak bu arada arkadaşlar. Kasarsa sıkıntı. Gustar'ı kötü değil. Bizim ADC'miz bir tık bayağı iyi gibi duruyor. Onu kastırırsak zaten durmazlar. Aynen kanka, görüşümü aldın ya. Ne kadar üzüldüm.
Kim hızladı?
Saldıracağım. Aldım SS'ini, sıkıntı yok. Şöyle arkadan bir yılanlamaya çalışıyorum. Bekle, ultime bu kadar.
Hazır değil.
Taş attım. Taş attım. Taş attım, ölmesi lazım. Maviyi aldık mı? Almasak da öldü zaten. Çok bir şey ifade etmiyor. Geliyorum. Yok. Çıkmaz kanka.
Ah, kıskananlar çatlasın.
CC orada yalnız kaldı.
Biz hala en iyisiyiz.
Uzaklaştırmaya çalışıyorum. Bana girsin. Bana girsin. Gerekirse. Evet. Onu aldım mı midde CC? Güzel. Onu da alırız. Onu da alırız. Bruno gör. Bruno burayı görseydin ya kankam. Tamam. Bir benden uzaklaş. Vur. Güzel. Tamam. Süper süper süper. 10 numara oynuyoruz. 10 numara. Ama CC avlandı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ona.
Şu kalabalığa bir baksana.
Artık. Dediğim gibi Gustar'ı dikkatli oynuyor. Güzel. Badang orada yok etti onu.
Dolu dolu geçecek daha nice 8 yıllara.
Badank hasar kasıyor değil mi? Tamam. Badank hasar kassın. Bitti sonunda. Ayazımızı alalım.
Ve unutulmaz anlar biriktir.
Oo, kimi maçtan çıktı. Buradaymış. Glue da burada. Bak görüşleri var.
Hadi ama gel de sana büyük bir tur attırayım.
Ona göre dikkatli. Hayır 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 hayır. Kankam ya. Çok kötü oynadın. Gerçi o afuk olabilir şu an için de. Ya taş attım, nasıl kaçabiliyorsun? Gerçi onun ultisi pasif görevi görüyor da. Şu içindeyken adama vurmayın. İçindeyken adama vuruyorsunuz. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Katledildi.
Kanka dalacak bir durum yok. Ne yapıyorsunuz? Glue varken içe olmaz.
5, 6, 7. Hey! 8.'yi kim dızladı?
Kimi hadi at ultini. Ultini at. Ultini atsana ultini. Ne yapıyorsun Kimi? Ultim var ya. At da kapana yakalansın daha.
Kuleniz saldırı altında.
Çok tuhaf şeyler oluyor ya.
Sihir asla bitmez.
Tamam. Bunu gör. Aldın onu. Alırsın. Sıkıntı yok. Bana vurabilir. Bana vurabilir. Tamam. Aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Hiç.
Abi kayman yok mu? Nasıl oynuyorsunuz? Ben anlamadım sizi ya. Bruno. Bize diyorsun niye kaçıyorsun diye. Kendin kaçıyorsun. Hasarın var, saldır. Ben R yapmıyorum sen kill alacaksın diye. Sen R yapıyorsun bu sefer.
Saldır!
Gösteriyi Rayına oturtmak için geri döndüm.
Demin o zaten Clint nasıl kaçtı? Niye kaçtı? Ultim var, niye ultini atmıyorsun? Yani 20 tane soru var hakkında ya. Kimiyle ilgili.
Hadi ama gel de sana büyük bir tur attırayım. Parti zamanı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bak güzel oynadınız, güzel.
Coşalım.
Evet.
Saldırı altında.
Girdim. Taş attım. Tamam. Tamam, ben ölebilirim, hiç sıkıntı yok. Ölmedim de zaten.
2'de 2.
Oh be. Oh be. Sonunda yani. Sonunda.
Bu dünya delirmiş sanki.
Bu kadar öndeyken ilk defa doğru düzgün bir combo yaptık. Badang'ın eline koluna sağlık.
Takımın bir kule yıktı.
O da ölür büyük ihtimalle. Oradan çıkamaz diye tahmin ediyorum.
Katil.
Midi şöyle ben bir önde tutayım.
Festivalin tadını çıkar ve unutulmaz anlar biriktir.
CC de geldi zaten.
Geri çekil. Buraya kadar.
Kanka kurtaramadım ki, ekstra ben de öldüm ya.
Dedildin.
Niye? Aa, Gus var bu sonuçta. Gus ya. İtemlerin ne senin? Senin Midassız zor. Yani hatta buraya doğaya bu kadar erken alman saçma bence.
Düşman katledildi.
Yani buraya Midas'ı erkenden alsan daha sağlıklıydı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kimi aşağıda Clint'i kastırıyor.
Kana susamış.
Parti daha yeni başlıyor.
CC alabileceğim mi onu? Geliyorum ama yetişebilir misin? Zor gibi duruyor. Lord var. Lord'a gelelim. Lord'a toplanın.
Her yıl daha iyiye gidiyoruz. Kutlamamak olmaz ki.
Buraya bir tane de parlayanı alacağım.
Saldır.
Evet, gelebilirsiniz. Gel kankam. Ultisini attı.
Biri parti mi dedi? O zaman diyet yarına kalsın.
Toplan ama toplan Bruno. Bruno. Şu pasifi işareti bir düşsün.
Takımın bir kule yıktı.
Sihir.
Evet, onu da aldın, onu da aldın, onu da aldın.
Düşman katledildi.
Güzel. Gelin orada alalım. Zorlamayalım.
Topla.
Badang güzel ulti attın da. Çok içeride kaldılar ya. CC çık çık, ölme. Ölme. Heh. Güzel. Bir kill daha geldi. Hemen Lord'umuzu alalım.
Aa, kıskananlar çatlasın. Biz hala en iyisiyiz.
Bitiririz zaten. Lord'u aldıktan sonra. Beni kesecek Lord'a bak. Yürü git, yürü git. <laughs> Yürü git başımdan.
Takımın katletti.
Manyak mıdır nedir?
Lütfen bundan sonra usludur.
Ben tankım o kadar kasmışım.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, mükemmel bir atlayış Yaşar'dan.
Saldır!
Bruno halen daha doğayı niye aldığını anlamadım ya. Şu kadar öndeyiz yani. Şuraya bir kaotik alsan inan çok çok daha faydası olurdu ya. Ya bir de Türkiye bilmem kaçıncısın sen. Buraya bir kaotik alsan erkenden çok daha işine bir Clint için mi? Kuleyi açın artık.
Bir kule yıktı.
Evet. Ben daha giremem.
Düşman katledildi.
Güzel. Badank oradan kill aldı.
Katledildi.
Bu kadar. Ben çıktım. Çık. Çık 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 çık.
Buraya kadar.
Daha da bir şey çıkmaz. Şu maviyi çalabilirsem bunu çalacağım.
Takımın bir
İyi hasar yiyorum. Clint'e bir tane item alayım. Bir tane de antik alayım buraya. Alsın bu. İhtiyacım yok. Yani kimi normalde rakibe geldiğinde 20 kill falan alıyor. <laughs> Hep benim karşıma gelen kimiler.
Festivalin tadını çıkar ve unutulmaz anlar biriktir.
Bana gelen kimi enteresan bir şekilde hiç etkisiz eleman. Ve İsviçre bayrağı var. Gerçekten de yurt dışından atmış olabilir. Belki MS'si falan vardır.
Bu dünya nelirmiş sanki?
Bruno bence de yanlış hamleler yapıyor. Bruno'yu kötü oynadığını düşünmüyorum. Bruno'yu kötü oynadığını düşünmüyorum ama hatalı oyun stratejisi yapıyor. Evet, aldınız onu. Devam. Aldım, bak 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 bak. Kule var, nereye gideceksin? Beni mi keseceksin? Kule var, nereye gideceksin? Ben alacağım seni. Ah be, bir kill alaydım şurada. İyi olurdu. Kimi yine hata yaptı ama kimin hatası bizim için ödül olarak geri döndü diyebilirim. Çünkü Gusta Angela'yı aldık. Rakip karşılığında Kimi'yi verdik. Yani daha çok.
Hadi ama gel de sana büyük bir tur attırayım.
Ama kanka adama diyorsun, sen önde önde oynuyorsun. Vurmayın ona. Tamam, vurmuyoruz. Bekliyorum, başında bekliyorum. Hadi artık in ya. Attım ultiyi, yapacak bir şey yok. Çıkmasın buradan. Veya ikinci ultiyi atmasın. Ultisi sıfırlanıyor biliyorsunuzdur.
Takım arkadaşın
Kanka havada şey yemiyor. O aldık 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 aldık. Tamam, güzel. Şuna oyna ona. Oyna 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 oyna, çıkamaz o. Tamam.
Düşman katledildi.
Lord'u bence alırız ya. Bence alırız Lord'u. Gelin.
Toplan.
Gelin alırız Lord'u. Sen başla kimi?
Badanga orada zaten önünü kapatıyor. Getirtmez diye tahmin ediyorum.
Lak lak yapmak yasak.
Taş attım. Güzel. Bravo. Bravo. <laughs> Taş atınca şöyle kalıyorlar ya. Çok komiğime gidiyor ya. Aldın sen bunu. Ben bir Badanga gideyim. Geldim kankam.
Takımın lordu katletti.
İşe alındın. Şimdi bize bir gösteri patlat.
Tamam. Angela'nın ultisini aldık. Ben öleceğim büyük ihtimalle. Evet. Olsun. Bugün hata yaptılar. Süper. O da öldü. Ben asistimi aldım. Teşekkür ederim Gusion üstüme atladığın için. Teşekkür ederim. Mükemmel bir atlayış. Yaşar geliyor, geliyor ve mükemmel atlıyor. Oyun bitiyor. <laughs> Bir tek ben de şu itemin, doğa rüzgarının bir Clint için burada alınmasına karşıyım. Yushin büyü vuruyor. Gusion büyüyor. Gloo büyüyor. Angela büyüyor. Clint bir tek fiziksel. Oraya Midas alması veya Kaoti'yi erkenden bitirmesi çok daha sağlıklı olurdu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen skor tablosunu göstereyim. MVP'yi almamışımdır ama altında iyi bir yerdeyimdir düşünüyorum. Yani gayet okey bence bu maç. Bir tank için okey bir maç. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.